Arkadaşlar, bugün Hayabusa oynayacağım. Kostümsüz gözüküyorum çünkü oyun attı beni. Mobile Legends'a girmeye çalıştığımda, teşekkür ederim Florin bana şey verdi. Bu arada siz de lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalın algoritmasını biraz düzeltelim. Mobile Legends'a girmeye çalıştığımda oyun silinmiş bir haldeydi. Şu anlamadım. Google Play'e girdiğimde de hani sadece kaldır vardı, giriş yoktu. Sonra ben de gittim. Oyunu sildim. Tekrar yükledim. Tekrar yükleyince de şey oldu işte. Kes bunları, kes kes kes. Çıkalım. Tekrar girsek mi? Yani. Bıçak gelecek, bıçak gelecek. Hayır hayır. Oh. Tamam. Şimdi biz hemen ormanımıza dönelim. Çok azıcık kasmaya başladı yine. Ayarları biraz düzelttim. Düzelttikten sonra kasma bayağı bir düştü. Oğlum niye grafikler yüksekte? Heh, ben de diyorum şu an kasmaması lazım aslında. Tamam, bir dahaki videoda kasmaz, akıcıya aldım. Oyunu tekrar indirdim ya. Benim telefonum normalde yüksek karşılıyor ama videodayken karşılamıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bekleme süresi botu değil de ben şeyle başlamak istiyorum. Gökkıran'la başlamak istiyorum yani. Alalım Gökkıran'ı. 4 olmak istiyorum. Franco çaldı ama. Şunu olacağız mı? Olmadık. Seninle olalım bakalım. Karşı orman olabilmiş mi? Karşıda da nişancı almamışlar. Yapacak bir şey yok. Şunu bir alalım. 4 olsam bir şeyler yapardık. Hemen base atayım. Gideyim mavime. Bayağı bir dövdük aslında orada Franco'yu. Çok iyi. Ben asist alsam güzel olurdu oradan. Şimdi kaplumbağa var. Mavi aldıktan sonra kaplumbağaya yöneleceğim. Bu arada ayarlar da sıkıntılı. Hepsine bakmam gerekiyor şimdi ayarların. Ekran titreşimi kapa mesela. Hasar metnini aç. Kaplumbağaya geliyorum hemen. Tamam, kaplumbağa boşta. Ben Franco'yu görmedim bu arada. Franco nerede acaba? Heh, yukarıda. O kadar çok konuştum ki oyunda kimin nerede olduğunu şu an hiç bilmiyorum. Bakamadım haritaya hiç. Büyük bir hata. Tamam. Biz redimizi alalım. Red'i aldıktan sonra bir ADC'ye gank atarız. Yukarıda aslında kaplumbağaya girsek de güzel olur. Feni niye Julian'a gitmiş acaba? Biraz saçmalamış orada. Şöyle bir şey. Oo, dur. Leslie'nin başı bayağı belada. Volkan'ım dur. Ölme, geliyorum. Yine bayağı iyi dayandı ya.
Keseriz bence. Tamam, item bitirmiş olduk. Oo, gelmesin. Tutturdu ya. Bu arada onun bıçakları yok ama Kagura'sı var. Neyse bir base atalım. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi bir sefer bekleme süresi botu alabilirim. Güzel Eudora. Feni'ye güzel bir cevap oldu. Ultimin bekleme süresi çok uzun. Gus aşağıdaydı. O yüzden bence bir kaplumbağa alabiliriz. Aa, mid'e gelmiş. Buradan görüş alalım da biz. Hiç gelmedin demesin. Bir yukarı çıkalım. Feni'ye gank atmam da benim aşırı saçma oluyor. Çünkü şöyle bir şey al işte. Bir ip atıyor. Hem böyle oluyorsun hem de ultini de bozuyor. O yüzden çok sevmiyorum Feni'ye oynamayı. Hayabusa ama tabii kalınca alıyoruz. İyi, Feni çok iyi değil ya. Ediyoruz da teşekkür ederiz. Mavim yok. Bekleme sürem de çok sıkıntılı. Gus'tan ne kadar uzak o kadar iyi. Kes onu. Oğlum Eudora güzel. Bayağı da iyi iş yapıyor. Eudora böyle stun kahraman olduğu için iyi oynayanın elinde, yani zeki olan insanın elinde çok iyi. İşte Emre abi de oynuyor mesela Eudora'yı. Ama ultisi varken giremem ki ya. Ultim var. Gelirlerse burada Eudora da var. Aa, çok iyi. Feni kesti. Biz burada almaya çalışalım. Hasar venti birleştirme mi var? Birleştirmeyi kapat ya. Ben sevmiyorum onu. Güzel. Ben red'ime gideceğim buradan. Üstü boş ver. Hayır, red diyorum. Mavime gideceğim. Maviden de red'e gideriz zaten. Şimdi mid'i açmayı dener mi? Denemedi. Biz de açmayı deneyelim o zaman. Dakika 5 oldu zaten. Biri gelirse kaçarım zaten. Geri kaçamazsın. <laughs> Hehe. Oğlum Hayabusa'yı seviyorum ya. Hop. Şuradan çıkalım şuradan. Güzel. E de oraya gittiği için ben arada kalmadım. Bir de Floryn var zaten. O da Feni'yi birazcık counterlıyor şey olarak. İtemden dolayı. Yanlış anlaşılmasın yani. Floryn counterlamıyor. İtem counterlıyor. Farm olarak iyiyiz. Bunlar da hepsi değişmiş her şeyim. Bir de ikonlar o kadar küçük ki. Rahatsız ediyor beni. Ben daha büyük alışığım.
Sallan küçük ormanı. Kanka hiçbiriniz yok mu? Çabuk çabuk çabuk. Ulti. Oh. <laughs> İkisini de doğru aldı. Güzel. Hayır hayır, gelme gelme. Yavaşlattım onu. Bir anda ulti atmasın üstüme. Güzelsin. <laughs> Oğlum kalp atacağım, atamıyorum. Heh, attım. Kaydırınca açılmıyor orası şu an. Şimdi mavi almam gerekiyor benim. Kaplumbağaya gidelim ama. Çok kill odaklı oynamak istemiyorum. Hemen bitirelim, kazanalım. Çünkü şu anda hem indirme yaptığım için MS sıkıntısı da var. Video da çıkartmak istiyorum. Hemen yatacağım. Ve yarın videom olsun. İşlerim var da. Hadi bakalım. Görüş vermem sıkıntılı aslında ama ittirmek istiyorum. Buraya hemen Eudora da hızlı yukarı gitsin. Yük biriktiremedim Gökkıran'a. Çünkü kill alamıyorum. Biraz fazla orman döndük. Farm yaptık bu el. Kule falan açtım. Takımı kastırdım. Düşmedim. Yani iyi de. Eudora çok güzel oynadı. Eline sağlık. Aynen. Hop. Eudora sanasaydı bence keserdik. Ah be. Kus bizim desteği düşürdü. Çekti mi? Ulti de atsın. Atmıyor ki. Bir anda bana fiske ulti yapmadı mı? Bizden birini çekip halledecek, işini bitirecek. Ha, bitiremedi. Oğlum. Tamam, hepsini kestik burada. Midi açtı ama adam. Biz de üstü açacağız, yapacak bir şey yok. Red'ini döneyim. Oo, oğlum hala midi açıyor. Gitsenize lan mide. Ultim yok ama döner şimdi. Midden gideriz. İki tane kule açtı adam ya Gus'la. Gus hala geri dönüyor. Oraya oynuyor. Vay be. Adamdaki cesarete bak. Kaçmasından korktum. Yani ulti atmayabilirdim. Orası tartışılabilir. Bence mantıklı olandı. Ya birazcık ultimin bekleme süresi uzun. O sıkıntı. Oynamamı istediğiniz kahramanları yorumlarda belirtin bu arada. Oğlum Eudora ne yapıyorsun? Adamı öldük. Yaptığı harekete bak. Adamların içine koşuyor Eudora'yla. MS falan çıktı herhalde. Ultini atmışsındır bence ya.
Ya o emojinin yeri bende çok ayrı. Benim oyuna ilk para yatırdığım şey de o Linge kostümü almıştım. Ondan sonra çok yatırdım. <laughs> Çık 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 çabuk. Çıkamadık. Öldük mü? Öldük ya. Dur bakayım, ölmeyebiliriz. Hehe. Oo, of, gölgeye bastım da olmadı. Kagura'nın stun'ını yedim herhalde ya da bitti tam. Şey yapamadım. Boşa sattık be. Oğlum Eudora Fanny'e oyunu zindan etti. Baktım Floryn can basıyor. Ben orada gaza geldim. <laughs> Bir de öndeyim ya. Şimdi red mavi gidelim bir. Ondan sonra yukarı çıkarım. Kale nerede dönüyor? Kime ulti dediler? Julian düştü orada. Oğlum herkes öldü. Ne yapıyorsunuz? Durun. Kim gelecek mi de?
It's okay. Just play safe. Roger that.
Roger that, anlaşıldı. Oğlum oyun da İngilizce oldu. Franco varken girmem oraya. Franco yokken şurada bir Gus'a tek atsak. Girmez mi buraya doğru? İtirseniz oğlum bir tur daha. İtmediler. Kaplumbağa. Gus'un canı az ama Franco. Aha, Franco'yu burada gördük. Şimdi şuradan Gus'a gidelim. Hadi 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 hadi. Güzel. Tamam, ışınlanını attı. Gel buraya Lord'a. Meta diyor. Bakalım ne almış Julian. Oğlum o ne kadar saat. Oğlum o nasıl bir şey? Build. O Julian build'i ne? Allah seni kahretmesin. 1-4 gidersin tabi.
Şimdi maviye bir gidelim. Umutsuzluktan sonra ne alacağız biz? Midas alabilirim. Beni biraz korur. Ver bakalım sen bana Midas. Çalıda pusmayan tek adamların üstüne atlıyorsun. Nasıl pusacaksın? Güzel güzel, kes kes kes. Oh. Seni keser miyiz? Yetebilir hasarım. Oğlum adam görünmezlik bastı. Ah. Pençesiz kesemiyoruz adamı. Bence güzel oldu onu kesmem. Sıkıntı çıkartıyordu çünkü. Şurayı açalım, aç aç aç, vur. Güzel. Lan lan base'e girdik. Oh be, iyi çıktı. Çık çık çık. Lan lan hiç beklemiyordum oğlum. Çok iyi hasarım var. Ve bitti. Güzel maçtı ya. Elimize sağlık. Hallettik. MVP. Bakalım bir hasar tablosuna. 31 hasar, 14 tanklama.